Ofisimizde ve sahada gerekli olan bütün pandemi önlemlerini alarak hareket ediyoruz. Online sözleşmelerimiz ve online sunumlarımızla müşterilerimize çok daha konforlu bir hizmet sunuyoruz. Drone çekimlerimizle gayrimenkullerinize giriş yapmadan da görüntü ve fotoğraf alabiliyoruz. Satış işlemlerimizi web tapu üzerinden gerçekleştiriyoruz. Güvenli çalışma yöntemlerimizle bu pandemi döneminde de müşterilerimize hizmet vermeye devam ediyoruz.